Evet Alpin Bey, yani aradan geçen bu zaman içinde Mustafa'nın sizi o buluşma noktasına götürmesiyle ilgili ne düşündünüz?
Efendim Müge abla.
Yani niye sizce sizi oraya götürdü? Niye böyle bir olaya sizi dahil etti? Sonuçta bakın siz görgü şahidi olarak, bilgi şahidi olarak işte çıktınız ortaya. Neden böyle bir şey yaptı?
Evet. Vallahi ablacığım o konu hakkında inanın hiçbir bilgim yok. Ne desem şimdi yalan olur. Acaba yani İpek Hanım gerçekten bunlara böyle bir şey teklif etti mi acaba?
Etmediyse niye
Etmiş.
Yani onu da bilmiyorum.
Mustafa...
Acaba etti de
Etmediyse niye... Hı. İpek ettiğini söylüyor. Daha doğrusu İpek...
beni de mi dahil etmek istediler acaba?
İşte İpek şöyle söylüyor. Yani benim yanımda böyle bir konuşma geçti. 300 bin lira rakamını duydum. Oha dedim. Ondan sonra 5 bin lira veririm diye, 5 bin liraya olmaz mı diye şaka yaptı falan diye anlatıyor. Büyükçekmece'deki olayı kabul ediyor İpek. Savcılıkta verdiği ifadede.
O zaman bilmiyorum, ben de dahil etmeye çalışmış olabilirler yani.
Yani aslında size...
Ama ben olayı duyduktan sonra ben kendimi geri attım.
Anladım. Yani size belki bu teklif edilmedi ama siz de gidecektiniz. Belki konuşacaktınız. Para mevzusu olduğunda gel Alp'in beraber mi yapalım bu işi diyeceklerdi. Yani şimdi geldiğiniz noktada öyle mi düşünüyorsunuz?
Şu an ben Mustafa ile Zülküf'ün zaten böyle bir şey yapacağını hiç düşünmüyorum. Onların yanında torpil patlasa kaçacak delik arayacak adamlar yani. Bunlar belli ki yani para muhabbetine bir şeyler yapmaya çalıştılar. O da olmadı. Olmayınca da iş buralara kadar geldi yani.
Bu arada arkadaşlarımız eski erkek arkadaşınız Zülküf'le konuşmuşlar. Zülküf Bey telefona bağlanmayacağını söylemiş. Bence bağlanın. Niye bağlanmıyorsunuz? Yani insanın çekinecek bir durumu yoksa niye bağlanmasın ki? İşte bak Alp'in yayında anlatıyor işte öyle böyle. İfade de veririm diyorsunuz değil mi Alpin Bey?
Valla daha fazla bilsem daha... Ben şimdi yayından sonra savcılığa gidip ifademi vereceğim yani. Ben niye kaçayım? Benim kaçacak pozisyonum yok ki, durumum yok ki. Hayır bir de nereye kaçacak yani?
Yok canım, Türkiye Cumhuriyeti'ne kim nereye kaçacak yani? Bulunmak isteyen uçarsan.
Kanadın yok ki uçasın gidesin. Yani.
Bulunmak isteyen herkes bulunur. Şimdi demiş ki ben İpek'le sadece bir kere görüştüm demiş Zülküf. O beni aradı demiş ablanızın dediği gibi. Çünkü neden aradığını da yine ablanız çok doğru bir konuya temas etmiş. Yayınınızdaki eski sevgilim Sema'nın babası Nahit rica ettiği için senet işlerine girdim. Yani siz bir para alıyorsunuz, sonra o parayı ödemeyince senet istiyorsunuz.
Doğru.
Anladığım kadarıyla siz baş edemeyince babanıza başvuruyorsunuz.
Evet, doğru.
Babanız arıyor Zülküf'ü, senet ver o zaman diyor.
Evet, gel diyor. Evet.
Onu anlıyorum buradan ablanızın dediği gibi.
Doğru.
Tabii telefon numarası da onlarda olduğu için İpek'e geçiyor. İpek'le sadece bir kere görüştüm. O beni aradı. Sema kocamla aramı bozuyor diye şikayet etti. Ben karışmak istemedim.
Yayınınızdaki Alpin'i sadece köyden tanırım. Kiralık meselesi yalan. Ben diyor evet Sema'dan o paraları aldım ama ödedim. 20-25 bin lira kadar borcum kaldı. Günü gününü ödedim. Kalan borcumu da ödeyeceğim diyor.
Teşekkür ederim, inşallah öder ama kalan borcu oldukça fazla. Yalan söylüyor,
15-20 mi diyor?
Abla sen şimdi borcu boş ver, parayı boş ver ablacığım.
15-20 bin lira değil.
Evet.
<laughs>
Sen şimdi dedin ki ben baba boş ver parayı. Para önemli değil, para bulunur bir şekilde de.
Parası.
Şimdi diyorsun ki kafama takılan bir şey var Müge abla, söyleyebilir miyim?
Buyurun, buyurun, buyurun.
Şimdi Sema abla diyor ki ben oldu bitti, İpek'e güvenmiyorum. İpek tehlikeli bir kadın. Annesi böyle bir kadın yetiştirmiş diyor. Ya ablacığım madem sen bu kadına güvenmiyorsun. Yıllarca babanı bu kadının yanında tuttun. Değil mi? Ya sen öldükten sonra Müge ablaya geleceğine ölmeden önce gelip böyle bir şikayette bulunsaydın. Vallahi Müge abla rahmetli, Allah rahmet eylesin, mekan cennet olsun.
Bulunmadığımı nereden biliyorsunuz?
Vallahi Sema Hanım bize ulaşmaya çalıştığını söylüyor. Bilmiyorum, ben o bütün ihbarlara ben bakmıyorum ama o sırada gelemediğini söylüyor.
Biz savcılığa da başvurduk. Savcılığa da başvurduk. O kadar çok yardım dilendik ki. Müge Hanımcığım şöyle bir şey söyleyeyim. İnanın bu olaylar başladığında ben Kanada'daki hayatımı bitirdim. İşimi, gücümü, çoluğumu çocuğumu burada bırakıp yani tamamen Türkiye'de 4 yıldır, 3 yıldır gidip gelir oldum buraya. Maddi manevi ki maddiyatı bir kenara bırakıyorum. Bu olayın peşindeyim. Yani babamı nasıl kurtarabiliriz?
Şu iddianameyi bir alabilir miyim? Bakın iddianamede de ben
Peşindeyim.
Ya
hatta şunu söyleyeyim. Savcının adı varsa teşekkür de etmek istiyorum. Çünkü ben hep söylüyorum yani savcılık makamı çok önemli hepimiz için.
Evet.
Yani bir şey için gidiyorsun oraya ve savcıyı yanında görmek istiyorsun. Bazen çok haksızlığa uğradığımızı düşündüğümüz zamanlar oluyor falan. Ben bu iddianameye bayıldım. Küçükçekmece Asliye Ceza Mahkemesi, Sayın Yaşar Peçen, Cumhuriyet Savcısı. Bakın Cumhuriyet Savcısı diyor ki, bu diyor yani işte anlatıyor anlatıyor. Bakın diyor. Büyükçekmece ilçesinde şüpheliler Zülküf, arkadaşı Mustafa ve İpek Ülkü'nün kiralık katil konusunda anlaşmaları, kiralık katilin Mustafa'nın arkadaşı olan meçhul kişi Hakan olduğu. İşte bu sizsiniz Alpin Bey. Yani aslında diyor savcı, ben diyor araştırmalarım sonrasında diyor kanaat edindim ki Büyükçekmece ilçesinde Zülküf eski erkek arkadaşınız, sizin yine köyden arkadaşınız işte neyse mahalleden Mustafa ve İpek Ülkü'nün kiralık katil konusunda anlaşmaları. Kiralık katilin Mustafa'nın arkadaşı olan meçhul kişi, artık meçhul değil sayın savcım, Alpin Bey, Alpin Düzgüner. Katil konusunda Hakan olduğu diyorlar işte.
Alpin'le birlikte Mustafa'nın bu durumu görüntülü görüşmede hangi saikle yaptıkları bilinmeyen bir şekilde, evet bunu anlamak gerçekten mümkün değil. Müştekiye anlattıkları, müştekinin yani Sema Hanım'a, Sema Hanım bu şekilde aleyhindeki anlaşmadan haberdar olup korktuğu ve tehdit edildiğini, hayatının tehlikede olduğunu belirterek şikayetçi olduğu dikkate alındığında, her üç şüphelinin de iştirak halinde hakaret etmek suretiyle müştekiye yönelik atılı tehdit suçunu işledikleri kanaatine varılmıştır. Zira müştekinin aleyhine kiralık katil anlaşması yapılması şeklindeki eylemin kasten adam öldürmeye azmettirme olarak değerlendirmesi mümkün ise de kasten adam öldürmeye yönelik herhangi bir icrai faaliyetin, eylemin bulunmaması, sadece bu konuda sözlü bir anlaşmanın bulunması, ayrıca kiralık katil olarak üzerinde anlaşılan kişinin şüpheli Mustafa ile beraber, yani o da sizsiniz yine, pişmanlık göstererek gönüllü olarak vazgeçip durumu müştekiye yani Sema Hanım'a bildirmesi hususları birlikte değerlendirildiğinde kiralık katil tutmak suretiyle adam öldürmeye azmettirme suçunun somut olayda unsurları itibariyle oluşmaması nedeniyle bu suç bakımından herhangi bir soruşturma yürütülememiştir diyor. Aslında savcı diyor ki ben ikna oldum. Bir anlaşma yapılmış. Bu müşteki yani Sema'yı öldürmek için anlaşmışlar. Ama diyor ben bunu <clears throat> somut bir şekilde değerlendiremiyorum. Çünkü diyor kiralık katil olarak tutulan kişi, siz adınızı Hakan olarak verdiğiniz için ulaşılamayan Hakan diye iddianamede geçmişsiniz.
Evet.
Alpin Düzgüner'e ulaşamadık diyor. Ve bir eyleme de geçilmemiş. Ben o yüzden ikna oldum buna ama diyor eyleme geçilemediği için ben bununla ilgili ceza veremiyorum. Ama diyor. Ama diyor, ama işte sizinle konuşulmadı, o yüzden sizin vereceğiniz ifade çok önemli. Ancak diyor, Sema'nın gıyabında aleyhine kiralık katil anlaşmasının yapılması ve konuşulmasıyla bunun daha sonra Sema'ya kendisini kiralık katil olarak tanıtan kişi ve şüphelilerden Mustafa tarafından bildirilmesi şeklinde gelişen olayların korkutuculuk bakımından atılı suçla birlikte tehdit suçunu oluşturulduğu kanaat edilmiştir diyor. Bu nedenle şüphelilerin üzerine atılı iştirak halinde işlendiği değerlendirilen suçtan ötürü yargılanmasının yapılarak, tabii diyor delillerin takdiri mahkemeye ait olmak üzere, ayrı ayrı cezalandırılmalarına karar verilmesi kamu adına iddia ve talep olunur diyor. Yani tehdit etmişler, korkutmuşlar, ben buna ikna oldum diyor savcı, mahkemenin takdirine bırakıyorum. Ama ötekisi diyor eylemi Allah'tan geçmemiş ve diyor burası işte ben de o yüzden onu soruyorum. Nedeni anlaşılamayan bir şekilde ki bence nedeni belli. Niye siz ikiniz bir oldunuz Mustafa ile beraber ulaştınız işte hanımefendiye. Ben sana inanır mıyım? Sen benim gözüme baksana.
Eski patronunu öldürdü.
Öldürdüğünü itiraf etti. Hasarlayarak öldürme suçlamasıyla hepsi birden cezaevine gönderildi. Oğlunu buldum, gözün aydın.